Evet, merhaba Anatolian Education takipçileri, değerli veliler ve çok değerli öğrenci adaylarımız. Bugün Gülse Ak hanım kızımızı ve 3. kafilemiz Kazan Federal 2. kafile yolcu ediyoruz. Birazdan onları International Departure'a göndereceğim. Bu süreç hakkında, online eğitim süreci hakkında, Kazan Federal'de bu yurt dışı eğitim hakkında bugüne kadar yaşamış olduğun yaşanmışlıklarını kısaca bize özetlersen memnun olurum Gülse.
3 aylık kolay bir süreçten geçtik. Online o kadar korkutucu gözükmüyor. Yani çok kolay ve şu an A1 seviyesinde Rusça biliyoruz.
Evet.
Kendimizi idare edebilecek kadar anlaşabiliyoruz hocalarımızla.
Hı hı.
Yanımızda olan Ercüment Hoca'ya teşekkür ederiz.
Online eğitim sürecinde aldığın eğitimden memnun musun? Yani beklentilerini karşıladı mı?
Evet, memnunum. Karşıladı kesinlikle.
Ciddiye alıyorlar ve yüz yüze eğitimi için şu an Kazan Federal'e uçuyor bugün.
Evet.
Kafile kafile vizesi çıkan gençlerimizi uçuruyoruz. Ben şimdiden Gülse hanım kızımıza yolu ve bahtı açık olsun diyorum. Hayırlı uçuşlar diyorum. Görüşmek dileğiyle. Selamlar.